Buraya geldiğin zaman sakin, sakin.
Bunu hatırladınız.
İstediğin kadar tutabilirsin ama bitirmek istediğin zaman artık
Aşağı doğru çekmeye başla şimdi. Ayaklarınla da üçgeni dar.
Gerçi bunun yapıp bundan çıkabilen insanlar. Evet arkadaşlar, bugün misafirliğe geldik. Ömer hocamızın yanında. Umut hocam sağ olsun bizi getirdi buraya.
O kadar dayak yedi. Sanki yememiş gibi de şimdi <laughs> videoya giriş yapıyor.
<laughs> Ağzıma sıçtılar. <laughs> Üzerimden teker teker geçtiler. Tecavüze uğradım resmen. Bugün Ömer hocam bizi kabul etti sağ olsun. Roger Garcia diyoruz değil mi hocam?
Roger.
Roger Gracie.
Roger Gracie diye söyleniyor.
Gracie.
<laughs> Cahilliğimi bağışlayın arkadaşlar. İstanbul'daki Jiu-Jitsu merkezi. Nerede hocam burası?
Etiler.
Etiler bölgesinde.
Evet.
Umut Hoca'yı biz takip ettik.
Beşiktaş.
İstanbul'a pek hakim olmadığı için eğer şimdiden alt yazıya geçirmem videomuza like atıp kendisini bulabilirsiniz aynı zamanda. Lokasyon olarak Etiler'de.
Bir Instagram'ını da düşün ya Ömer Hoca'nın.
Ekleriz oraya düşürürüz. Ömer hocamızın Instagram'ını da belirtiriz. Hocam bugün bana bol bol şey yaptın. Neydi?
Triangle.
Triangle. <laughs>
Triangle aslında Türkçe'de üçgen. Jiu-Jitsu'da iki türlü. Bir bacaklarla yapılan triangle var. Bir kolla yapılan triangle var.
Hı.
Sadece pozisyon farkları var. Eğer alttaysan, sırtın yerdeyse, artık guard oynamak zorundaysan, bacaklarını kullanıyorsan, bacaklarınla beraber boğma olarak triangle yapabilirsin. Ama üst pozisyondaysan, mount pozisyonu dediğimiz tamamen dominant pozisyondaysan, kol ile de aynı üçgeni yapabilirsin.
Ya senin öğrencinin maçında Triangle'la yenmişti değil mi? Onu gördü.
Tabii tabii.
Dışarıdan bakılınca dürüstçe böyle basit bir hareket gibi görünüyor. Yani diyorsun adam buna nasıl tap ediyor falan. Ama daha demin 5 kere mi 6 kere mi ne yedim aynı tekniği. Yiyince o boğazdaki baskı...
Ya iki tane riskim var Triangle'da. Bir boğuluyorsun, bir de kolunun kırılma riski de var tabii.
Evet.
Ya orada iki tane riski yaşatıyor sana tekniği olarak.
Çift atak gibi aslında. Çift atak gibi bir mesela.
Habib'in Justin Gaethje'yi bayılttığı pozisyon değil mi?
Aynen, aynen.
Evet.
Justin Gaethje'yi bayılttı. Ya mesela adam orada 3 saniye içinde mi ne gitti? Anlamadım bile gittiğini.
Oradaki efor, kalp atışı, nabız falan vesaire daha çabuk bayılıyor adam.
Nabız çok yüksek olduğu için bütün boğmalarda tekniği şu.
Daha çok.
Kanla beyine giden damarları sıkıştırdığın zaman beyine kan pompalanmış oluyor ve ama geriye doğru akışı azalmış oluyor. Dolayısıyla içerideki basınç arttığı için beyin kendini koruma altına almak için bayılıyor. O yüzden çok fazla nabzın yüksekse kan akışın da çok fazla yüksek.
Yani.
Yani birdenbire kapandığı zaman da, yani geriye çıkışı da olmadığı için birdenbire bayılabiliyorsun. Ve onu
Orada da direkt çat diye o zaten hissediyor hemen hakem kolu böyle bir sallıyor eğer.
evet. Reaksiyon yoksa, karşı bir direnç yoksa bayılmıştır. Onu zaten hissediyorsun. Yani tutuyorsun.
Bunu yerde hocam teknik olarak böyle şey olarak gösterebilir misin? Orada hızlı bir geçiş olduğu için anlayamıyorsun. Çat çat diye alıyor seni.
Şimdi sırtın yerdeyse Jiu-Jitsu'da artık ellerle savunamazsın kendini.
Ben
Artık bacaklarla savunmak zorundasın. Çünkü bacakların bacak boyu, mesafe kontrolü, Daha fazla kas olarak koldan daha güçlüsün. Dolayısıyla hem iki kol hem iki bacak, 4 tane ayrı defansım var. Bacaklarımı geçtiği anda kollarımla beraber defans yapmaya başlıyorum ama bacaklarım daha kuvvetli olduğu için her zaman rakibi karşımda tutmaya çalışıyorum.
Bacak. Hı hı.
Triangle için ilk önce boşta göstereyim. Kalça, diz, iki diz. Bu üçgeni kapatmam lazım. Bu üçgeni kapatmam için aradaki mesafeyi de kapatmam için kendi kavalımı kullanıyorum. Kaval, diğer dizimi de altına kapattığım zaman buradaki yaranan üçgene triangle diyorlar.
Ha. Bunun dili ne?
Bir de İngilizce triangle, Türkçesi de üçgen şeklinde.
Hangi dilde söylüyor bu triangle? İngilizce değil mi?
Bir kola ve boyuna ihtiyacım var. Sağ taraftaki sana göre sol taraftaki kolu kontrol ediyorsa diğer taraftan da kendi bacağımla beraber diğer üçgenin ikinci yanını oluşturmuş oluyorum.
Burada da kasıma basıyorsun diğer ayağında, sağ ayağında.
Çünkü karşı taraf her zaman arkaya durmaya çalışacak. Ona uzanmam için kalçasının üzerine ağırlığımı koyup hem onun hızını yukarıya kalkmasını engelliyorum, hem kendi köprümü daha fazla kurmuş oluyorum.
Kol da zaten otomatikman geriliyor burada.
Evet.
Şöyle defans gösterdiğimi farz ediyorum.
Uzattım. Dirsek içerideyse triangle her zaman işe yarayacak.
Hı hı.
Sadece bu kol içeride kaldığı için kol da aynı zamanda atak pozisyonunda. Triangle'ı kapattıktan sonrasında 1, 2, bir tarafta boynun sol tarafını, kendi omzun sağ tarafını benim bacağın iç kası.
Hı hı.
Arkaya kapattım. Daha sonra triangle kapattıktan sonrasında senin kolunun benim bacağımla üçgen şekline gelmesi lazım.
Bunu nasıl kontrol edeceksin? Elinle mi götüreceksin?
Evet. Açmaya çalışsam bile dirseğin arkasında iki el bir ele karşı. İki elim dirseği diğer tarafa çevirdiğim zaman tamamen kapatmış oluyorum. En son baskıyı biraz daha azaltmak için, artırmak için iki elim kafada kontrol ettim. Çekiyorum.
Burnum morardı.
<laughs> Yo değil. Dil beyne kan gitmek, <laughs> boynum kopacak. <laughs>
Sadece yavaş bir şekilde boğma pozisyonundan
Bu eli ne yapması lazım? Bir kişinin bu eli.
o elin ilk başta reaksiyon vermesi için, elimi kafaya kontrol etmek için bunu uzaklaştırması, defans yapması lazım. Ve kafanın sürekli yukarı doğru açılması, dirseğin tamamen kapanması, defans, evet, dirseğini kapattığın zaman buradaki yarattığın boşluktan hala kan akışı devam ediyor.
Defans bu.
Burada durabilirsin. Ama iki elle hızlı olduğu için burada durmak yerine kafanı her zaman yukarıya doğru, tavana doğru.
He, şu.
Evet, çünkü bacaklarım açılma yönü orası. Kalçamın altına geç. Hayır. Kafam şu an boyun kaslarının üzerindeyim.
Tamam.
Kapatabilirim.
Ha.
Ama dizleri kalçaya koy. Oturak kalçanın üzerine. Ve kafan tamamen yukarıya.
Ve tavana bak.
Şimdi uzanmam imkansız.
Tavana bak.
Evet.
Tavana bak.
Çünkü bacağın açılma yönü burası.
Ha.
Bacağın açılma yönüne doğru gideceksin.
Bak işte yani kuş gibi kendimi sürekli oraya veriyorum. Üzerine yüklendik, sen de sana yardım etmiş oluyorum ya aslında.
Evet. Yardım etmiş oluyorsun çünkü
Ben kendime psikolojik olarak hocam.
açısal olarak eğildiğin zaman sadece boyun kasını kullanıyorsun.
Psikolojik olarak sana destek, yani aslında defans yapayım derken üzerine yatıyorum. Üzerine yattıkça boğuluyorum.
Jiu-Jitsu'da çok fazla kontra var. Yani bazen çıktığını zannedip içine giriyorsun. Bazen girdiğini zannedip daha kötü bir şeye düşüyorsun.
Şimdi genel olarak insanlar her zaman yukarıda olduğu zaman dominant pozisyonda ve iyi pozisyonda olduğunu düşünür ama tam tersi Jiu-Jitsu'da sırtın yerde olduğu zaman atak pozisyondasın. Eğer karşı taraf rakibin önündeyse ben atak, sen defans pozisyondasın. Çok az bir şekilde sacrifice, yani çok az bir şekilde fedakarlık yapabileceğin submission ve kilitlemeler var. O yüzden burada olduğu zaman özellikle saldırmayı daha çok tercih ediyorlar.
Hı hı.
Yani sen burada boğazıma ve kollarıma saldırmayı tercih ediyorsun ki ben de aynı şekilde sadece tek yapmam gereken dizimi çekip senin tuttuğun kolla beraber boynu içeri alıp triangle'a gitmem.
Ben orada defansı bilmiyordum. Yani kendim gerçekten denemek istiyorum. Defans yaparken nasıl rahatlayabilecek miyim? Nefes alabilecek. Çünkü öbüründe 3 saniyemde gidiyordum. Tap etmek zorunda kalıyordum. Şimdi bir tık senin gösterdiğin teknikte defans. Ne yapıyordum? Kolumu dışarı doğru açıp kafamı kalçanın altına açıp kafamı yere doğru iteceğim değil mi?
Kesinlikle.
Sonuç bu, tamam. Sen aldın.
Başla. Dediğimin ve söylediğinin tam tersini yaptığın için bu oldu. Kalçan yerinde değildi. Kafanı yukarı uzatmıyorsun.
Uzatamıyorum ki, nasıl uzatayım?
Hala bana gelmek istiyorsun.
Hocam boynum yapıştım böyle.
Şimdi gel. Aynı şekilde evet.
Ben mi?
Karşılıklı olması lazım. Şimdi dizini kapattın.
Aldım.
Triangle'a.
Bu burada.
Yüzden kapattın. Hazır mısın?
Şimdi.
Go.
Doğru değil mi hocam? Yanlış mı? Nasıl yapmam lazım?
Kafayı kontrol etmen gerekiyordu ya.
He.
Dirseği bu tarafa geçirmen lazımdı.
Şu tarafa mı?
Evet. Dirseği kapattım. Ne kadar zor.
İlk önce şunu yapabilirsin. Kendi kavalını tutabilirsin kitleyeceğin ayağı. Tamam mı?
He, şu mu?
Hayır, tam diğerine.
Ya yok, diğer ayağı. Diğeri. Kavalınla evet.
Diğerine, aynen.
İlk önce bir pozisyonu aşağı çekmeye çalış ve bu değil.
Ve dizin altına kapat.
Bak bu değil. Bu değil.
Nasıl?
Bu.
Bu.
Buraya takman lazım.
Dizin altını, evet, dizi üstü kapat.
Evet.
Bu.
Çek ayağı, evet. Kafayı aşağı doğru çekmeye başla şimdi. Aha. Ayaklarınla da üçgeni daralt. Dizlerini birbirine yaklaştır yani.
Benim buram gerildi ya. Ben yapamıyorum. Sen yapsana hocam. Aa. Ben sakatlandım.
Bunlar gizli teknikler ama.
Değil mi?
Sakatlama teknikleri.
<laughs> Ya. Hocam sen mi göstersene benim yerime?
Hocam.
Aa.
Ben pek triangle'cı değilimdir yani. Pek sevmediğim bir teknik ama.
Beni bol bol alıyordun. <laughs> Beni bol bol alıyordun.
He?
Bir dakika ya, bu kadar basit miydi?
Şimdi
Dur.
sebebi şu. Herkesin triangle ölçüleri farklı. Bacak boyuna göre. Şimdi Umut Hoca'nın triangle'ını serbest halinde aldığın zaman zaten o kadar küçük ki.
Bir kafaya yer bile yok yani.
Evet. Bacak kalınlığından dolayı özellikle ince insanlar, daha uzun insanlarda herkesin triangle boyu daha düşük.
Ya benim defansım da daha kolay oluyor.
Yani farklı, daha farklı. Çünkü ben mesela Umut Hoca'yı gördüğüm zaman hiçbir zaman triangle denemeye çalışmam. Çünkü omuz, boyun mesafesi, yani bu genişlik benim üçgenim için çok büyük. O yüzden bir kapattım, kapatmam çok zor. Kendi bileğimin üzerine kapattığım zaman baskı alabiliyorum. Hiç defans yapmasa bile sadece kapattım, kendi bileğimin üzerine baskı yaptığım zaman, çünkü boyut olarak çok büyük olduğu zaman kendi bileğimin üzerinde de ağrı hissedebiliyorum. Hiç kafasını yukarı kaldırmasına gerek yok. Uzun ince bacaklı olan insanlar için bu avantaj bir pozisyon. O yüzden çok fazla yapar. Çünkü üçgen çok büyüktür. İstediği zaman soldan kilit mesafesinden kısaltabilir.
Kısaltabilir. Şey gibi, cırt gibi düşün.
Dışarıda.
Ne kadar kısaltırsan o kadar.
Evet, bu sol taraftan kavalını kontrol edip kapata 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 daha küçük üçgenler yaratabilir. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Yani Umut Hoca'nın triangle'ın o kadar kuvvetli olmasının sebebi o. Çünkü zaten daha kapattığı anda boğulma başlıyor.
Evet. Aydınlanma geldi. <laughs> Abi.
Başında hale çıktı. <laughs>
<laughs> Aa. Son bir kere deneyebilir miyim o zaman? Tabii ki.
Şimdi ilk önce mantığı, evet, dirseği kapattıktan sonrasında şimdi düzeltmek 1, 2 ve kafa. Bu.
Ha, ne kadar daraltırsan o kadar kontrol.
Yani ilk önce diyelim ki basitinde sadece üstünde kapat. Dizin altından değil de üstte kapat. Bu.
Hı hı.
Şu an %30 ve %40 triangle'ım var. Demek ki benim %60 kaçma şansım var.
Evet.
Sen triangle'ı
Bunu hızlandırmak için ne yapabilirim? Ayağı oraya hızlatmak için. Mesela bu böyle kolay gelmiyor hocam.
çok esnek olmadan hızlı bir şekilde başlıyorsun.
Şu kolu, ha, dirsek için bırak.
Dirsek, çapraz, kafa, yavaş yavaş.
Şap şap.
Evet, bu. Yavaş yavaş. Daha sonrasında bir ileri zaman anlatıyorum. Eğer çok kapatamazsan sırtınla geriye doğru gitmeye çalış. Fark edeceksin.
Nasıl?
Bu. Git git.
Ha, çok iyi ya.
Bu ufak bir detay, ufak bir detay. Koltuk altı ve omuz, boyun ve koltuk altından beraber yukarı kaymaya çalışıyorsun. Eğer triangle'ın çok uzun, çok kısaysa Bu şekilde geriye giderek daha avantaj pozisyonu elde edebiliyorsun.
Şöyle şak.
Daha iyi bir triangle yapmış olabiliyorsun. Ben sana aynısını yapacağım, bunu sadece hisset.
Tamam.
O ufak olarak geriye gitmenin aradaki yarattığı fark.
Kısa kaldı mesela. Verdim kolu.
Burada kaldı. Buradayım. Şimdi benim triangle çizgiyi çiziyorum. Boyun kısmı omuz kısmından geriye doğru başlıyor. Buraya doğru.
Hı hı.
Yavaş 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 omuzun üzerine kaymaya başlayacağım. Triangle kapattım. Şimdi yok hiç çekmiyorum dirseğimden. Bacaklarımı sıkmıyorum.
Baksana başka artıyor direkt.
Bacakları sıkmıyorum.
Beyni var ya harbiden.
Ufak ufak bir detay bile triangle'ı %100'e tamamlayabiliyorsun.
O zaman hocam son bir sorum olsun sana. Videoyu da burada sonlandırırız. Biriyle sokakta karşılaştın ve basit işi bilmeyen, belki de birkaç striking iyi olan biri. Sen ona uygulayabileceğin tek teknik, jiu-jitsu yapsan, vurmak istemesen sadece self defense yaparak bir teknik söyledi, sen bana ne yaparsın?
Ben giyotin yapardım. Ayağa geldiğin zaman.
Yemiştim.
Şimdi
Şimdi bir daha ye.
Bana yaptığın mı?
Bayıldığınız.
Ha.
çok çok yakın yok.
Bir ye onu.
Yakın mesafeye geldiğin zaman eğer buradan tartışıyorsak hiçbir zaman buradan tartışmayı tercih etmiyorum. Çünkü çok fazla yakına durmaya çalışıyorum. Çünkü burada artık vuruş mesafen yok ve efektif vuramazsın.
Hı.
Uzaklaşman lazım. Ama artık sıfır mesafesinde jiu-jitsu başlıyor.
Burası senin alanın.
Evet. O yüzden birisiyle tartışacaksan bu ya buradan kavga edeceksin, tartışacaksın.
Burası kırmızı nokta. No, striker için kırmızı nokta.
1,5 metreden tartışacaksın.
Bu green area, yani yeşil nokta.
Evet. Bir noktası, sıfır noktası. Ortası her zaman tehlikeli.
Bu nokta. Aynen.
Her zaman içerisinde vuruş var. İlk darbe için söylüyorum. Buraya girdiğin zaman evet.
Çünkü vurduğun noktada bak yani ya bu da çok
Çok fazla, çok çok yakın vurması, çok yakın vurması lazım ama buraya geldiğin zaman sadece sağ elin göğsüne de tutabilirsin. Sadece bunu yaptığın zaman tek şey 1, 2, 3.
Ha.
Guillotine choke. Bileği kontrol ettiğin zaman dirsek değil, sadece bilek yukarı kalkıyor.
Şu.
Evet.
Şurayla değil mi? Keskin noktayla.
Bir tane her zaman bütün kilitlemelerde bir tane kontrol edici var. Bir tane bitirici var. Bu kontrol edici alta gelen bitirici. Sadece bileği yukarı doğru götürüyor. Kafaya kontrol eden, evet.
Bam, bam.
Ve buradaki de yine aynı üçgen gibi ama göğse kapalı. Artık boyun kısmının çıkmasına yer yok. Kendi göğsüne kapatman lazım. 1, 2, geldiğim zaman kontrol edecek.
Oho.
Sadece hareket etmeye çalış.
Sadece yukarıya. Ön kısımda yapabileceğin en iyi şeylerden bir tanesi o. Ama elini omzuna koyduğu zaman ki mesela vurmaya çalışıyorsun. Hani istemiyorsun bunu. Hayır. Elini omzuna falan mesela enseyi tutmaya çalışıyorsun.
Ya ne diyorsun ben anlamadım.
Vurduğun zaman eğer arkasına geçebiliyorsa buradaki tek yapman gereken şey 1, 2, 3.
Hı hı.
Buraya geldiğin zaman sıkmıyorsun.
Bunu iyiyim, bunu hatırladım. <laughs> Bunu hatırladım.
Sıkmıyorsun hiç. Ama karşı taraf reaksiyon verdiği zaman, hareket etmeye çalıştığın zaman sakin, sakin, sakin hareket etmeye çalış. Sakin, hareket etmeye çalış. Sakin.
Osuruk ya da benden miydi? <laughs>
Sakin. Karşı taraf sakinleştirmeye çalışıyorsun. Sakin.
Ha ben bir şey yaptım.
İstediğin kadar tutabilirsin. 30 dakika da tutabilirim. Sakin, sakin, sakin. Sıkmıyorum, bitirmiyorum. Ama bitirmek istediğin zaman artık karşı taraf yani vazgeçmeyecek, karşı taraf sakinleşmeyecek. Bitirmek istediğin zaman çekebilirsin. Bu kontrolde 3 tane farklı kilidi olduğu için 1, 2 ve kafa kilidi çıkması imkansız neredeyse.
Hocam yemeğe götüreceğim dedin ya öğlen. Yiyemeyeceğim herhalde, gırtlak gitti benim.
Guillotine.
Yersin abi, yersin.
Aha. Şu mu hocam?
Evet.
Bir eli buradan geçirdim. Değil mi?
İki elin üst üste var.
Gene aynı tehlikeyi yapıyorsun bak.
X.
Heh. Nasıl? Ama sen daha demin buraya göster.
Bu risk.
Şöyle.
Heh. Dirsek çene.
Geldiğin zaman arka tarafta elinin tersi. Rahat ol. Rahat ol.
Serbest bırak.
Tersi mi?
Bu.
Ha.
Ve üçüncü kilidi de yap. Bu da kafa.
O nasıl?
Şimdi benim bu kilidi açmam için bir, çok terse doğru kafayı itip iki, ikinci kilidi açmam lazım. 3, üçüncü kilidi açmam lazım ve öyle bir zamanım da yok.
Oo.
Yani oradaki 6-8 saniye içerisinde tamamen açısal olarak geriye iteceğim için çok fazla kuvvetim yok.
Bir de bunun şeyi nasıl yani?
Bunu
Gerçi bunun yapı bundan çıkabilen insanlar var.
çıkmak buradan sonrası değil. Yani buraya geldiğin zaman, tamamen derine geldiğin zaman buradan çıkması neredeyse imkansız. Yani yapabilirsin ama boyun kasına karşı senin boyun her zaman insanlarda zayıftır.
Hı hı.
Çünkü yürüdüğümüz zaman bacaklar, bir şey kaldırdığımız zaman kollar, bir şey çektiğimiz zaman sırt kaslarımız, bütün kaslarımız gelişiyor. Ama boyun kaslarımızı yani çok fazla geliştirmeyiz. Senin boyun kasına karşılık bende iki tane kol var ve hala ayak üstünde.
Ve kafanda da destek verebiliyorsun.
Evet.
Muhtemelen de seni zaten çekmeye başlayacak. Yani yatırmaya başlayacak. Seni dik tutmayacak. Seni yatırmaya başlayacak.
Yatırdığında ki yatırdı daha demin yani. Bayıl. Yani o tamamen insaniyetine kalmış. Öldürebilirsin.
Evet, evet. Yani ben İstanbul'da yaşadığım 14 yıl içerisinde 4 kere sadece dışarıda bir kavgam oldu. Bunlardan bir tanesi giyotin, iki tanesi rear naked choke. Sadece çok daha yeni Jiu-Jitsu'ya daha genç zamanımdayken mount'una geçip vuruşu tercih etmiştim. Geri kalan hepsinde boğma sadece.
Record 4-0.
<laughs> Record 4-0 in the street. <laughs> 4-0. Çünkü ileri zamanlarda artık Jiu-Jitsu'nun geliştiği zaman insanlara zarar vermeyi, yumrukla, tekmeyle zarar vermeyi tercih etmiyorsun. Çünkü karşı tarafın sana eğer bir submission yaptığın zaman karşılık verme şansı yok. Çünkü adam zaten Jiu-Jitsu bilmiyor.
Şimdi sanki iki, yani daha doğrusu bak jiu-jitsu yapan kimle konuşursan konuş, sanki hepimiz aynı dili konuşuyoruz bak.
Güreşçi değil.
Öyle doğru.
Yani aynı şeyi duyuyorsun hep, değil mi?
Evet.
Yani jiu-jitsu yapıyorsan evet, vurma ihtiyacım yok benim. Ben vurmuyorum adama çünkü maliyeti yüksek. Bunu hep söylüyoruz yani. Vurduğun zaman adam kaşı açıyor, dişi kırılıyor, burnu kırılıyor.
Ve yani günün sonunda bir insana yine de zarar vermiş oluyorsun vurmayla. Evet, kendini savunmak için yapabiliyorsun. Ama karşı taraf eğer antrenmansızsa, sporcu değilse ki keza sporcuyla da kavga etmezsin çok fazla. Çünkü çok etik olarak çok saygılı efendi olurlar. Karşı tarafın senden çok fazla antrenmansız olduğunu biliyorsun. Yani bilerek biraz işin içerisine ego giriyor. Yani elinizde olan spor bir gümüş kurşun gibi. Hani vurmayı da tercih edersin, vurmamayı da tercih edersin. O yüzden ben ilk defa daha gençken mount pozisyonuna geçip vurmayı tercih etmiştim. Daha sonra tabii içinde insani olarak pişmanlık oluyor. Çünkü karşı taraf zayıf, yani karşı taraf sana bir şey karşılık veremez. Daha sonra çokları uygulamaya koydum. Bir tanesinde giyotin ama eminim muhtemelen birkaç gün çorba içmiştir sadece.
Çeneye o kadar baskı yedin mi?
Evet, yani hani o boğazın ön kısmına, gırtlak kısmına çok baskı yaptığın zaman. Ama rear naked'de yaptığın zaman bütün...
Bak şu an ağrı var ya. Yani gerçekten ağrı var bende de. Kaç kere.
Yani hoca işin bilincinde, ona göre sıkabiliyor ama senin yaptığın şu ciddi bir risk yani, karşı tarafı öldürebilirsin de yani.
Evet.
Şu an bak baskıda bile acıyor benim artık.
O yüzden bunu biraz daha derin atman gerekiyor. Bunu
Yani biraz önce söylediğim gibi hani içeri girdiğin zamanki olan sakinleştirme şeyi. Yani buraya girdiğin zaman olay sadece sıkmak değil. Bu kilidin içeri girdiğim zaman mesela şu an herhangi bir baskı hissediyor musun?
Yok.
Hayır. Çünkü burada sadece karşı taraf, çünkü kulağın, evet, evet ve kulağının yanındasın.
Burada adamı yani mesela kolluk kuvvetine teslim etmek istiyorsun. Bekleyebilirsin dakikalarca. Adam bir şey yapıp
Yani sıktığı zaman evet ve kulağının yanında olduğun için yani kardeşim sakin, biraz sakin, tamam sakinleş.
yani çok zor. Vuramazsın.
Burada yapabileceğin bir şey yok. Sakinleş.
senin her vereceğin reaksiyonda daha da sertleşecek zaten.
O kız benim. <laughs> O kız benim. <laughs> Mahallemizdeki kıza bakmayacaktın. <laughs>
Sakinleştim. Yani sakinleştim çünkü kavga etmek bir sporcu için, bir atlet için kavga etmek en kolay çünkü her gün yaptığın iş. Ama sakinleşip sözle geçirebilmek Veya sakinleşip karşı tarafı sakinleştirmek o zor olur.
Evet.
Yani bizim için dövüşmek dışarıda veya içeride dövüşmek en kolay yapılır.
Ya onu görüyorsun yani şu an günlerce yaptığın antrenmanda yemek yemek gibi bir şey oluyor. Aldığın darbe. Lan sesim gitti benim. <laughs>
Yani şu yaşadığını biz belki yüzlerce, binlerce, milyonlarca kez belki ne bileyim yaşıyoruz.
Ya şimdi Muay Thai ilk başladığında da aldığın darbede bacağı low kickler işte kaburgaya şey aldığın yumruklar. İlk bir yumruğunda sparringde kaburgam çatladı. Lan dedim böyle bir spor mu olur ya? Nasıl yapacağım ben bunu sürekli? Ya alışıyorsun yani. Şimdi bu boğaz da alışacak, bu boyun da alışacak bu ezilmelere.
Belli zamandan geliştikten sonra zaten yakalanmalar da azalıyor.
Ne tabii.
Yani ilk başta bir dinlendirmek lazım.
Şu an her şeyde ben kaç kere yakalandım dediğiniz gibi en çok yorulan nokta.
Tabii canım, demin biz rol yaptık. Muhtemelen Mustafa çekti işte. Sanki dans ettik yani, öyle düşün. Çünkü ona yani bir okuyoruz birbirimizi artık. Yani sen okuyorsun, bir adım atıyor diyorsun tamam geliyor şimdi bir şey. Enseyi tutuyor ya da işte bir underhook yapıyor, bir şey yapıyor diyorsun yani geliyor.
Ben ne yapıyorum? Ben böyle veriyorum kendime.
Ya beyaz kuşakların üst kuşaklara yakalandığını bilmeden verdiği boşluklardır.
Evet.
Zamanla o boşluklar yavaş yavaş kapanmaya başlıyor. O yüzden.
Bir nebze de iyi oluyor hocam hani o daha hızlı gelişim için.
Evet.
Evet hocam teşekkür ederim ikinize. Ömer hocam, Umut hocam çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz de teşekkür ederiz davetin için. Umarım videomuzu beğendiniz arkadaşlar. Bu böyle buna özel daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız. Roger Garcia İstanbul Jiu-Jitsu Şubesi Etiler'de ziyaret etmeyi unutmayın. Hocam çok misafirperver, yardımcı olacağına eminim kendisi.
Teşekkür ederim ben de. Teşekkürler.
Saygılar. Görüşürüz.